Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz Bay Kiro iki kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber TikTok'ta nasıl şifresiz bir şekilde takipçi arttırabiliriz onu göstereceğim. Yöntem kesinlikle işe yaramaktadır. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar ben sizlere sitenin linkini yorumlar kısmından sabitliyorum. Yorumlar kısmından baktığınızda böyle bir yer gelecektir. Direkt buraya geliyoruz. Hesabınız yok mu var? Yani yok mu? Kayıt olun var. Kayıt oluna bir defa tıkladığımızda burada TikTok kullanıcı adınızı istemiyor. Yani siteye uygun herhangi bir kullanıcı adınızı girmenizi rica ediyor. Buradan mail, telefon sallayabilirsiniz ama maili bir sallamayın. Ne olur ne olmaz. Şifre giriyorsunuz. İki tane şifre. Sonra ben robot değilim deyip direkt kullanıcı sözleşmesini okudum, kabul ediyorum deyip direkt kayıt ola bastığınızda kayıt olacaktır. Ben kayıt olduğum için kayıt olmayacağım tekrardan. Şu an direkt girişimi yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi giriş yaptım. Hemen videoyu ilerletmeyin veya e, videodan çıkmayın. Çünkü bundan sonrası gerçekten ama gerçekten çok önemli. Şimdi arkadaşlar ben biraz piyasaya baktığımda gerçekten ama gerçekten yani fiyatlar uçmuş. O yüzden bu siteyi buldum ve bu siteyi sizlere tanıtmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben paketleri göstermeden önce bakiye ekleme yerini göstereceğim. Zaten paketleri gösterdiğimde çok ucuz olduğunu anlayacaksınız ve hızlı bir şekilde bakiye yükleyerek e, yani sosyal medyadaki bütün hesaplarınızı hızlı bir şekilde yükseltebileceksiniz. Şimdi sol üst tarafta gördüğünüz üç çizgiye bir defa tıkladığınızda burada bakiye ekle var. Bakiye ekle bir defa tıklıyoruz dördüncü sırada. Burada kredi kartı, banka kartı var, havale, E F T, A T M var. Yani A T M'den de e, direkt ödeme yapabilirsiniz. E F T, havale de yapabilirsiniz. Herhangi bir banka kartınızdan veya kredi kartınızdan yedi yirmi dört basit ve güvenli bir şekilde ödemenizi yapabiliyorsunuz. Seçiyorsunuz artık hangisi ise. Miktarı ne kadar T L, yani kaç lira yükleyecekseniz onu giriyorsunuz. Telefon numarası sizin olma, olması lazım. Onu girdikten sonra direkt güvenli ödeme yap dediğinizde direkt sizi ilgili sayfaya aktaracaktır. Ha, bunları yapmak istemiyorsanız Papara hesabınız varsa Papara ile de ödemenizi yapabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Şimdi önemli olan ne? Önemli olan e, paketlerin fiyatları. Şimdi hemen paketlerin fiyatlarına sizlerle beraber bakalım. Arkadaşlar kategori kısmından baktığımızda Instagram takipçi gerçek var, yabancı gerçek var. Eğer ki Instagram hesabı kullanıyorsanız fiyatlar çok uygundur. Öneriyorum ben, girip bakabilirsiniz. Instagram'dan Türk ünlü mavi tikli onanmış hesaptan yorum bile attırabiliyorsunuz gönderilerinize, bilginiz olsun. Canlı yayın izlenme var, canlı yayın e, beğeni var. Instagram T V beğeni var. Twitter takipçi beğeni retweet var. E, TikTok'a en son geleceğim. YouTube izlenme var. Garantili garantisiz var. YouTube abone var. Beğeni dislike var. Yorum var. İzlenme süresi arttırma var. Canlı yayın arttırma var.
E, Telegram post görüntüleme, Telegram grup kanal üyesi var, Facebook var, Spotify, Twitch, yani şimdilik aklınıza gelecek tüm platformların yani paketleri sunuma açıktır. Biz TikTok, TikTok bizi ilgilendiriyor değil mi? Şimdi TikTok ilk başta izlenmeye baktığımızda bin izlenme sıfır nokta sıfır dört kuruş. Bakın kırk kuruş demiyorum. sıfır nokta sıfır dört kuruş ne kadar ucuz olduğunu şimdiden görüyorsunuz. Beğeniye baktığımızda bin beğeni yedi nokta on beş T L anlık olarak geliyor. Global bir beğeni, bilginiz olsun. Kesinlikle geliyor. E, direkt e, mesela beğeni hangisini seçiyorsanız e, seçin. Videonun linkini buraya yapıştırın, miktarı girin, bitti. Siparişi altta sipariş var. Bunu verdiğinizde anında hesabınıza yani geçiyor. Takipçiye baktığımızda bin takipçi yirmi beş nokta yirmi T L, yani e, bin adet tabi yirmi beş nokta yirmi kuruş, yani yirmi beş T L yirmi kuruş aynen. E, çok hızlı geliyor, anlık olarak geliyor, bilginiz olsun. Ben zaten sizlere yorumlar kısmında sabitleyeceğim. İstediğiniz gibi gelip bakabilirsiniz fiyatlarına, uygunsa alırsınız ama uygun olduğundan emin olabilirsiniz. Canlı yayın izlenme var. E, bin kişi otuz dakika boyunca sizi izliyor da yirmi bir nokta seksen beş T L. E, yani yirmi bir nokta yirmi bir T L seksen beş kuruş, çok özür diliyorum. E, bu sayede arkadaşlar canlı yayınınıza istediğiniz ünlüleri alabiliyorsunuz. Çünkü bin kişi gördüklerinde hemen kabul ediyorlar isteği, bilginiz olsun. Videomuz buraya kadardı. Ben linki yorumlar kısmına sabitliyorum. Hızlı bir şekilde girip kayıt olup istediğiniz gibi alışverişinizi yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.